Geçtiğimiz günlerde birkaç tane böyle video çekmiştim arabamın içerisinde. Hatta bunların iki tanesini, birini Berk Tunçer olan kendi kanalımda, bir diğerini de BT Dijital YouTube kanalımda paylaşmıştım böyle konuştuğum konuları. Sevdim ya arabada giderken, kendimle zaten dertleşiyorum da böyle arabada yolda giderken dertleşmeyi, bunları kayıt altına almayı, aldığım kayıt hatta paylaşmak benim hoşuma gitti. Neden olmasın dedim, yapabilirim yani böyle. Hatta BT Dijital'de paylaştığım içeriğin adına da Boş Koltuk dedim. Boş koltuk içeriğinde böyle samimi bir şekilde doğal, doğaçlama sohbetimizi yapalım, derdimizi anlatalım, derdimizi konuşalım istedim. Belki ilerleyen zamanlarda bu boş koltuğa farklı isimler getirip farklı konularda, farklı dertlerde, farklı sohbetlerde gerçekleştirebilirim, bilmiyorum. Yani böyle bir içerik çıktı aklımdan, böyle bir sohbet çıktı aklımdan ve ben bunu uygulamaya koydum. Yani çekiyorum, çok sürekli çekiyorum, sürekli konuşuyorum. En azından konuştuğum şeyler böyle ele avuca sığan mantıklı şeyler oldukça da bunu paylaşırım ve kullanırım niyetindeyim. Bugün şu anda takvimim 11 Aralık'ı gösteriyor. Bu videoyu paylaşır mıyım ya da paylaşırsam hangi gün paylaşılır, hangi zamanda olur bilmiyorum ama şu anda 11 Aralık. Aralık'ı da yavaş yavaş ortaladık diyebilirim. Yani yılın sonuna doğru gidiyoruz artık. Günlerden Perşembe. Çok tuhaf bir haftayı geride bıraktım aslında. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Bu videoyu o yüzden anlatmak istedim. Çok sakin, çok dingin bir hafta geçiriyorum. Her şeyden biraz olsun uzaklaştım. Biraz olsun dinlenmek bana iyi geldi. Ama işime de bir şekilde devam ettim. Nasıl oldu? Şöyle hafta başından itibaren bir kendi sürecimi özetlemek istiyorum burada. Pazartesiye çok kötü bir başlangıç yaptım. Gözümü açtığımda, ki her gün sabah 6.30-7 civarında kalkıyorum. Kış aylarında bu bazen işte kalkmak istemiyor vücut yataktan. 7.30'a sarkıyor. İşte kalkarım şöyle olur böyle olur falan derken o civarlarda uyanıyor ve antrenmanıma gidiyorum, sporuma gidiyorum, spor yapıyorum sabahları daha dinç olabilmek için ve kendi rutinimi bu şekilde oturtturdum, uzun zamandır böyle gidiyorum. Ancak pazartesi sabahı uyanmak istemedim. Kalkıp spora gitmek istemedim. Ben bu hareketliliği sağlamak istemedim. Bu yaklaşıma girmek istemedim. Kalkmıyorum dedim ya. Hani beni zorlayan şey ne ya? Bırak Berk, biraz da dinlen. Sen de insansın ve senin de bir dengen var. Ve belli ki artık bu rutin, bu denge seni yıpratmış, yormuş ve dinlenmen gerekiyor dedim. Bırak dinlen, gitmiyorsun spora dedim. Ve pazartesi spora gitmeyerek güne başladım ama her ne kadar kendimi olumlamaya çalışsam da aslında o gün benim için kötü bir gündü. Yani manevi olarak kötü bir gündü. Herhangi bir şey yaşamadım, bir yerde üzülmedim ya da bir duygusal bunalımda da değilim. Ya öyle bir şey değil. Bu sadece işte günlerin getirdiği yorgunluk ve stresin bir gün içerisinde sende dem vurması gibi bir şeydi benim için. Ve o gün durmayı tercih ettim. Nitekim durdum da. Dediğim gibi spora gitmedim. Sabah sadece kahvaltımı yaptım. Onun dışında bir şey yiyesim bile gelmedi. Hani iştahtan kesilirsin ya. İştahtan bile kesilmişim ya. Öyle bir yorgunluktan bahsediyorum. Bir şey yiyesim gelmedi, bir şey yapasım gelmedi.
Yataktaydım sadece akşama kadar. Abartısız söylüyorum sizlere. Akşama kadar yataktaydım ve yataktan hiç çıkmadım. Bilgisayarım elimdeydi. Sosyal medyaya hiç bakmadım. Sadece yapmam gereken bazı projeler, hazırlamam gereken bazı sunumlar ve yetiştirmem gereken bazı içerikler olduğu için onların hazırlığıyla uğraştım. Bunları ertelemeyeyim. Sonuçta her türlü bu yük bana kalıyor dedim. Sakin sakin onlarla uğraştım. Günün sonunda sadece o gün dışarı çıkmak mecburiyetim vardı. O mecburiyet neydi benim için de? Muhtarımızın, yani Çiğdem ablanın bir etkinliği vardı ve o etkinlikte çekim yapmamı istemişti. O çekimi yapmak için mecburiyetten evden dışarı çıktım. Koro vardı. Koronun ilk günüydü. Mahalle korosu kuruyor kendisi. Koronun ilk gününde çekim yapmamı rica etmişti ve ben de gidip bugün çekim yapmak adına evden dışarı çıktım. Mecburiyetten dışarı çıktım. Gene hiç içimden gelmeyerek çıktım. İşte orada 2 saat bir kafa dağıtıp geri eve gelip yattım. Gün içerisinde öğlen yemeği yemedim, ara öğünü yapmadım. Yapmam gereken hiçbir şey yapmadım. Sadece kendime zaman ayırıp dinlenmeyi tercih ettim. O bana bir nebze olsun aslında o günü kurtarmama sebebiyet verdi. Eğer ki ben o günü dinlemeyip rutinimde ısrar etseydim, sabah kendimi kalkmaya zorlasaydım, ardından gidip sporumu yapmak isteseydim, ardından gelip işte alelacele işlerimi yetiştirmeye çalışsaydım, büyük bir ihtimalle o günkü yorgunluğum bende farklı bir etkiyle tekrardan karşıma çıkacaktı. Ben kendimi tanıyorum. 27 yıldır ben bu vücutla, bu bedenle, bu kafayla birlikteyim. Bunu bildiğim için dinlenmeyi tercih ettim ve aslında hani bu kapanma bana iyi geldi. Bugün bu işin 4. günü ve ben yine ilk defa aslında dışarı çıkıyorum diyebilirim. Dün bir kere dışarı çıktım. O dışarı çıkmamın sebebi de yine muhtarımızdı. Ufak bir çekim almamı rica etti. Ofisine davet etmişti beni. Onun yanına ofise gittim. Onun dışında diğer geri kalan günlerin hepsinde evdeydim. Evden dışarı çıkmadım. Evde olduğum pozisyon da şu. Sadece mutfağa gidiyorum. Ufak tefek atıştırmalığımı yapıyorum. Yemeğimi yiyorum. Geri geliyorum. Yatağımın üzerinde uzanmış bilgisayarıma oynuyorum. Hem masaya da geçmiyorum, masaya da oturmuyorum. Herhangi bir çalışma disiplininde değilim. Aksine free bir şekilde yatakta uzanmış bir şekilde ben bu çalışmalarımı gerçekleştirdim. Bu dinlenme bana çok iyi geldi. Özellikle bu dinlenme ritüelimin içerisinde yaptığım şey sosyal medyadan uzak durmaktı. Hiçbir şekilde sosyal medyaya girmedim. Sosyal medyada bir paylaşım yapmadım. Sosyal medyada yapılan paylaşımlara bakmadım. Sosyal medyada kim ne iş yapıyormuş, iş nerelerdeymiş, işte neler paylaşmış, neler atmış. Hiçbir şeye bakmadım. Hiçbir şeye bakmadım. Bu bana daha daha dinlenme imkanı sağlamış oldu. Çünkü orada beynimi aşırı derecede yoruyorum. Evet biliyorum işim burası ve bunun üzerinde ben aslında iş yürütüyorum. Burada bir satış yapıyoruz. Burada ben satışları yönetiyorum. Burada reklamları yönetiyorum ve ben de buralara içerik üretiyorum. Kabul. Ama Dinlenmem gerekiyor. Ya bu dinlenmekten kastım benim illa bir tatile gidip 2-3 gün hiçbir şeye dokunmamak değil. Hayır, rutinimin içerisinde de benim bir şekilde dinlenmeyi aktif edebilmem gerekiyor ve ben onu yaptım. Çünkü bende şu yok mesela, haftanın bir günü tatilim ya da haftanın 2 günü ben kesinlikle işlerime bakmıyorum diye bir şey yok. Aksine benim mesaim ben gözümü açtığım anda başlıyor, ben uyuyana kadar devam ediyor. Yetmiyor. Eğer o gün bir şeyle meşgul olmak hoşuma gitti. Hani bu sıkıntı anlamında söylemiyorum. Aksine keyif aldım ve onu yapmak bana huzur verdi, mutluluk verdiyse ben onu rüyamda bile görmeye devam ediyorum. Yani beyni öyle bir kodlama var ve ben haftanın 7 günü 7/24 uyanık olduğum her vakitte, uyuduğumda dahi çalışmaya devam ediyorum. Benim mesleğim böyle bir meslek ve ben bundan gocunmuyorum. Seviyorum. Sevdiğim için zaten bu işi yapıyorum. Ama dediğim gibi bir dinlenme ihtiyacı duyuyorsun. Bu tatilde olabilir, normal rutinin içerisinde olabilir, günlük hayatında olabilir ya da haftada belirlediğim bir gün olabilir. Ben bunu yapamıyorum işte. Hani normal dinlenmeyi kendime yapamıyorum. Hani bugün mesela canım bir şey yapmak istemedi mi? Yapmıyorum. Benim en büyük lüksüm bu. Planlı yapılacak bir şeyim varsa evet onu yerine getiririm ama onun dışında ekstra bir şey katar mıyım? Hayır, katmam, yapmam, çekilirim. Benim bu hafta Perşembe günü de dahil olmak üzere şu 4 gündür bir şey yapmayı canım istedi mi? Hayır, istemedi. Ben de ne yaptım? Hiçbir şey yapmamayı tercih ettim onun için. Dinlenmeyi tercih ettim. Bugün dışarı çıkma sebebim de ufak bir işim vardı ve şu anda bu videoyu çekmek için dışarı çıkayım. En azından biraz konuşarak da kendimi rahatlatayım ve haftanın sonunda Cuma günü itibariyle ya kendime gelmiş bir şekilde, dinlenmiş bir şekilde tekrardan eski rutinime pat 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 döneyim istedim. Bu dinlenme bana çok iyi geldi. Bu uzaklaşma bana çok iyi geldi. Yeni fikirler türetmeme sebep verdi. Yapılması gereken ama bir türlü yapmaya fırsat bulamadığım, kısacası ertelediğim şeyleri yerine getirme imkanı da elde etmiş oldum bu dinlenme sayesinde. En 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 önemli kısımlarından biri zihnimi dinlendirebildim. Çünkü gerçekten susmuyor. Gerçekten susmuyor. İçinde bin bir türlü şeyler dönüyor. Bir türlü şeyler anlatıyor. Çok fazla şeyler söylüyor. Ve ben bu süreç içerisinde en rahatladığım nokta aslında zihnimi dinlendirebilmek, susturmak oldu. Çünkü neden? Daha az uyarana maruz kaldım. Yapmam gereken şeyleri yaptım ve yapmamam gereken şeyleri, aslında rutinimin içerisinde olmaması gereken şeyleri çıkarttığım için daha az uyarana maruz kaldım ve böylelikle hem zihnimi hem de aktif olmayarak, yani hareket etmeyerek, spora gitmeyerek, yürümeyerek dahi bedenimi dinlendirmiş oldum. Çünkü buna da ihtiyacım var. İkisini bir arada dinlendirince gerçekten güzel bir etki aldığımı düşünüyorum. Şu an mesela şu enerjiyle konuşabiliyorum ya. Kaç dakika oldu video bilmiyorum ama şu enerjiyle konuşabiliyorum ya. Emin olun bundan pazartesi özellikle benden böyle bir enerji göremezdiniz. Böyle bir konuşma dili göremezdiniz. Salı göremezdin, çarşamba göremezdin. Yani o 2-3 gün boyunca benden bu enerjiyle bu konuşma temposunu mümkün değil bulamazdık. Ama o dinlenmenin sonunda tekrardan bu enerji ve bu istekle bir şeyler anlatabilir oldum.
Dinlenmek gerekiyor. Yani tamam çalışalım, çalışalım, çalışalım ama bir yerde de dinlenmek gerekiyor. Bu dinlenmekten kastım işte kimi zaman tatile giderek olabilir, kimi zaman evde sadece yatağına bağlanarak olabilir, kimi zaman eşin, dostun, arkadaşlarınla geçireceğin vakit olabilir. Bilmiyorum ne olabilir. Ama rutininin içerisinde bir yerlere bir şekilde dinlenmeyi eklemek, entegre etmem bence gerekiyor. Ben bunu sağlıklı bir şekilde yapabildiğimi düşünmüyorum. Çünkü ben çok efektif bir şekilde çalışmayı tercih ediyorum. Araştırmam gereken tonla konu var. Öğrenmem gereken tonla konu var. Yapmam gereken işler var. Bir taraftan kendi üretimlerim için, kendi üretmek istediğim şeyler için, bir diğer taraftansa bence beni en çok zaten yoran kısım orası. Geçimimi sağlamak adına müşterilerim için bir şeyler yapmam gerekiyor ve bu döngü içerisinde tek başına vereceğim mücadelede illaki düşüşlerim, çıkışlarım oluyor. İllaki yorulduğum anlar oluyor. Hani beni sosyal medyadan takip edenler bilecektir, içeriklerimi izleyenler bilecektir ya da beni yakından tanıyan insanlar az çok bilecektir benim yaklaşımımı. Evet, sürekli ama sürekli aktif olan bir insan. Her gün bir şeylerle uğraşıyorum. Hep yeni bir şeyler yapıyorum. Yeni çekimler ekliyorum, yeni çalışmalar yapıyorum, yeni danışmanlıklar veriyorum. Sürekli ama sürekli aktifim. Aktif olmayı seviyorum. Bundan şikayetçi değilim. Ama bir taraftan beni yoran şeyin de bu aktiflik olduğunu biliyorum. Sadece bu dengeyi kurmam gerektiğinin de farkındayım. Güzel oldu aslında, böyle bir haftayı yaşamam benim için güzel oldu. Bu sayede en azından nasıl bir yol çizmem gerektiğini ya da neleri bitirmem gerektiğini, neleri yapmam gerektiğini dinlemiş, kendimi dinlemiş oldu. Yani son zamanlarda kendimi dinlemeye pek fırsat bulamıyordum işin özüyle. Kendimi dinlemiş oldum. Bu geride bıraktığımız 3 günün benim için özeti bu şekildeydi. Şimdi bu videoyu eğer paylaşırım da eğer ki dinleyen, izleyen sen, lan bana ne senin 3 günde neler yaşadığından, neler çektiğinden ya da ne yaptığından diyebilirsin. Hak veriyorum sana. Bunu zaten buraya eğer yüklediysem ben, evet bak ben böyle şeyler de yaşıyorum, yaşadım diyerekten ilerideki bana kalıcı bir anı olması için, kalıcı bir belge olması için yapıyorum. Ben bu yazıları yazıyorum. Ben yazı yazıyorum. Ben kendimden kesitler yazıyorum. Ben içeriklerimden kesitler yazıyorum. Ben keza videolar çekiyorum, kamera karşısına geçiyorum ve konuşuyorum da. Bunda da problem yok. Paylaşmadığım tonlarca benim içeriğim var. Ancak paylaşmak başka bir şey. Bunu paylaşmadan arşiv yapmak başka bir şey. Eğer ki ben bu içeriğimi paylaşma değeri buldum ve sen de çok teşekkür ederim buraya kadar dinleyip işte benim bu haftama, bu haftanın ortasına geldiğim şu güne kadar yaşadığım şeylere ortak olduğum ve benim bu anımı dinlediğin için, ben eğer bunu paylaştıysam bunu ileride görmek istediğim içindir. Ben eğer bunu paylaştıysam bunu seninle paylaşmam istediğim içindir. Hani bu mükemmel değer katan bir içerik olduğu için ya da bu bize farklı sunumlar, farklı değerler sunan içerik olduğu için değildir benim. Son olarak dediğim gibi eğer ki bu videonun bu bölümüne kadar dinleme zahmeti gösterdiysen, eğer ki benim seninle paylaştığım bu videoyu ve benim bu hikayemi değer verip dinlediysen, bir nebze de olsun izleyen kişinin, yani senin, izleyenin yanımda olduğunu bilirsen, bu benim için yaşayabileceğim bence en güzel mutluluklardan biri. Bu video benim video. Yani bu video benim hikayem ve ben bu hikayemdeki ufak bir kesiti seninle paylaşıyorum, buraya yüklüyorum ve bu 10 izlenebilir, 20 izlenebilir. Hiç ama hiç önemli değil. Burada önemli olan burada izleyen bu niş kitle, yani sen ve senin gibi olan arkadaşlarım sayesinde ben hem yalnız olmadığımı biliyorum, hem de bu sayede hem oluşturacağım içeriklerde, hem adım atacağım işlerde, hem de sunacağım yaklaşımlarda kendime ve işime bakış açımı rahat bir şekilde kurgulayabiliyorum. Son olarak şundan da bahsetmek istiyorum. Bugün dediğim gibi 11 Aralık Perşembe ve bu haftanın ortasına gelmiş, hatta haftayı bitirmiş durumdayız neredeyse. Ben bugün de bu rutin çizgimi bozmadan, sadece şu videoyu çektikten sonra tekrardan eve gidip bugün de bu rutin çizgimi bozmadan yoluma devam edeceğim. Yani sosyal medyayla hiçbir ilişki kurmadan yoluma devam edeceğim. Normalde bugün mesela BT Dijital'de biliyorsunuz ki Nereden Geldim programının bölümü var ama zaten bu bölümle ilgili paylaşım planlamaları yapıldığı için bu paylaşımlar otomatik olarak gidecek ve benim bu paylaşımları takip etmemi gerektirecek bir konu söz konusu dahi değil şu anda. Öyle bir rahatlığım da var. O konuda da sıkıntı değil, içim rahat. Onun akabinde de bugünü de bu şekilde atlatıp yarın tekrardan eski rutinime döneceğim. Eski rutinimden kastım sabah kalkıp spora gidecek miyim? Hayır, bu hafta spor yok dedim benim için. Ama bunu normal yavaş tempoda kendi rutinimin içerisinde dahil ederekten çalışma tempomda, işlerimde, üretimimde dahil ederekten kendimi tekrardan buraya adapte etmiş olacağım ve pazartesi tekrardan spor hayatıma da dönmüş olacağım. O konuda hiçbir sıkıntımız yok. Yani sporda da keza aynı şekilde dinlenmemiz gerekiyor. Tamam, haftada 4 gün yapıyoruz, haftanın 3 günü dinleniyorum, kendim için söylüyorum bunu ve bu çemberde baktığım zaman da evet, benim için aslında bu makul bir zaman, makul bir süre ve bu sayede bu döngüde ben zaten istediğim sonuçları da elde edebiliyorum. Beklentimi de karşılayabiliyorum, hareket edebiliyorum en başta ama dediğim gibi orada da dinlenmemiz gerekiyor. Yani sürekli yormak, özellikle beyin yorgunken sporu yormak ve sporla vücudu yormak insanı dinlendirmek yerine daha çok strese sokup daha çok zarar verebiliyor. Bunu deneyimlemiş biri olarak çok net hissedebiliyorum diyebilirim yıllardır. İzlediğin için, daha doğrusu dinlediğin için Bana vakit ayırdığın için tekrar çok teşekkür ederim. Dediğim gibi belki bunu bir seri yapabilirim. Bir boş koltuk serisi yapabilirim. Yani güzel olur aslında farklı hikayelerle ya da farklı anılarla, farklı gündemlerle kısa sohbet arabanın içerisinde yapılabilir, denenebilir. Neden olmasın diyor ve burada noktayı koyuyorum.